Hocam, bilinen bir market zincirinin reyonunda kadın çoraplarının üzerinde Kur'an harfleri görülmüş ve bu da toplum tarafından büyük bir kınanmayla karşılandı. Bunun için neler söylemek istersiniz?
Evet, ben de onu gördüm maalesef. Aslında siz cevabı sorunun içerisinde vermiş oldunuz. Arap alfabesi demediniz, Kur'an harfleri dediniz. İnsanların nezdinde oraya yazılan harfler artık Kur'an harfleridir. Çünkü Arapçayı öğrenen, Kur'an harflerini öğrenen insanlar Kur'an okuyorlar. Ve halkımız da Kur'an'ı çoğu okumasını bilmediği için de bunları da Kur'an zannedecek. Dolayısıyla bunun ayağa giyilmesi bu tamamen bir istismardır ve gerçekten rencide edici, saygısızlık anlamında çok çirkin bir iş. Daha önce de ticari istismar için maalesef zemzem çorbası yapanları falan ben biliyorum. Onlarla da mücadele etmiştim. Bu onun bir başka versiyonunu bugün görmüş olduk. Bunu insanlarımız giymesinler, almasınlar. Bu firma da bundan derhal vazgeçsin. Hem istismara girer hem de saygısızlığa girer. Yıllarda bu tür olayları hep görüyoruz. Yani dini konularda, hassas olduğumuz konularda iki türlü yaklaşım var. Biri gerçekten saygısızlık yaparak, işte Charlie Hebdo dergisinin peygamberimize hakareti gibi, işte Cumhurbaşkanımıza hakareti gibi olaylar hep yaşadık ve yaşıyoruz. Böyle bir boyutu var, saygısızlık boyutu var. Diğer taraftan da istismar boyutu var. Yani üzerinden para kazanmak, ticarete aracı yapmak. Her ikisi de suç, her ikisi de günah.